Evet dostlarım, bugün sizlere şehrime bir yer yaptık. Orayı göstereceğim. Ee, hadi uzatmadan gidelim. İlk öncelikle abone olup like atmayı unutmayın. Yavaş yavaş yeni şehrimizi göstereceğim. Yani bu şehri. Ee, bir de okul yapmamızı istiyorsanız, Dodi Ateşler Diyarı diye okul yapmamızı istiyorsanız e, en az yedi like ya da on beş like falan gelsin, okul yaptıracağım. Neyse tamam. Ee, hızlıca şuradan gidelim. Burası kimin eviydi lan? Bilmiyorum. Birisinin eviydi, unuttum. Yaz dedim, o kadar yazmamış. Böyle şehrimiz. Yani bölümlerimi izlediyseniz. Lan domuza ne olmuş? Arkadaşlar şu an bir gariplikler var. Arkadaşlar bakın, burada en son şey vardı. Orası falan vardı. Neyse hemen Spiderman güçlerimizi açalım. Bom. Hoppala. Ay. Tamam. Aha da burası polis merkezimiz. Hoppala. Işınlana ışınlana geldim. Tamam, geldik. İşte burası. Kısa sürecek video. Polis merkezi diyor. Hızlıca şöyle bir girelim. Bir dakika. Envanter düzeni. Tamam. Burası hapis yerimiz. Ee, sonra hmm, başka neresi var? Burası silah yerimiz. Silahlarımızı alıyoruz. Burası mutfak. Kısaca küçük. Burası da üst hapishane. Burası ikinci hapishane ve üçlülük. Burası da sorgu odası böyle. Buraya mahkumumuz gelecek. Sorguya çekeceğiz. Evet, sorgu kim olursa. Yakında da soy ağacını bitireceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Soy ağacının bitmesine az kaldı. Burası da personel yeri. Personel kim olacaksa onun burada eşyaları falan olacak. Bu sandıklar da boş. Evet tamam. Videomuz kısa demiştim. Dediğim gibi çok abone gelirse bu videoların devamı gelecek. Ee, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece bu köy gösterme yeriydi. Bir dakika şöyle çıkalım. Ben bir de arkadaşlar artık istediğim gibi mesela şu an mesela benim özel güç şeyim var mesela bak. Böyle istediğim zaman yapabiliyorum ya. İstediğim zaman da normal yürüyebiliyorum. Mesela hızlıca size o özel gücümü göstereyim. Bir dakika bekleyin. Bakın şimdi ben böyle mesela aynı böyle savaşçılar gibi yapıyorum ya. Bir dakika bekleyin şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Böyle saldırgan modu geçti, böyle aynı normal şey gibi oldu. Bir dakika şunu da açayım. Bir anda kapandı. Nedense özel gücüm kapanınca kapıyı. Bakın gördüğünüz gibi bakın şimdi. Bakın saldırmam falan normal, blok kırışım falan normal. Bakın artık gözükmüyor. Ve şu da oluyor. Bakın. Hmm, ara sıra böyle şeyler de bakın çıkamıyorum.
Normalde böyle eğilince gidiyordum ama o özel gücüm de çalışmıyor. Çünkü özel gücümü kapattım arkadaşlar. Ee, isterseniz hemen geri açayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saldırgan modumu açtım. Bakın şimdi bakın. İşte bu arada saldırgan modumu açabiliyorum. Hatta bakın şimdi. Bu arada oluyor gördüğünüz gibi. Hatta şuraya da bir çıkalım. Bakın gördüğünüz gibi şimdi şunu yapacağım. Yani bu modu ben bayağı iyi kurdum. Sadece modları birazcık değiştirdim. Bak böyle de oluyor. Animasyon modunu açtım. İşte güç modunu. Benim sadece bende çalışıyor bu bu arada. Ben istediğim zaman yapabiliyorum. Yani böyle. İstediğim zaman da az önce gördüğünüz normal yapabiliyorum. Ama şimdilik böyle güç modunda aktif kalsın. Ee, neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.